Arılar, ekosistemlerin sağlığı için kritik öneme sahip böceklerdir. İşte bazı dikkat çekici bilgiler. 1. Polinasyon gücü. Arılar, dünya üzerindeki birçok bitki türünün polinasyonunda önemli rol oynar. Özellikle meyve ve sebzelerin üretiminde büyük katkı sağlarlar. İkinci, sosyal yapı. Arılar sosyal böceklerdir ve koloniler halinde yaşarlar. Bir koloni, bir kraliçe arı, işçi arılar ve erkek arılardan, dronlardan oluşur. Kraliçe arı üreme işlevini üstlenirken, işçi arılar yiyecek toplar, yavruları bakar ve kovanı korur. Üçüncü, koku ve renk algısı. Arılar, renkleri ve kokuları algılama konusunda son derece yeteneklidirler. Özellikle ultraviyole ışınları görebilirler ve bu, onlara çiçeklerin nektar kaynaklarını bulmada yardımcı olur. Dördüncü, zehirli iğne. Sadece dişi arılar zehirli iğneye sahiptir ve bu iğneyle sokar. İğnenin içinde bulunan zehir, savunma mekanizması olarak kullanılır. Beşinci, bal yapımı. Arılar, çiçek nektarını toplayıp işleyerek bal üretirler. Bu bal, koloninin kış aylarında hayatta kalması için önemli bir besin kaynağıdır. Altıncı, kritik ekosistem rolü. Arıların polinasyon yaptığı bitkiler, diğer hayvanlar ve insanlar için önemlidir. Bu nedenle arıların yok olması, ekosistemlerin dengesini bozabilir ve gıda zincirini etkileyebilir. Arılar, doğanın karmaşık işleyişinde önemli bir rol oynar ve bu yüzden korunmaları büyük bir önem taşır. 7. Biyoçeşitlilik. Arılar, sadece tarımsal bitkiler değil, aynı zamanda doğal bitki örtüsünün de polinatörüdür. Bu, birçok farklı bitki türünün ve bu bitkileri tüketen hayvanların varlığını sürdürebilmesi için gereklidir. Arıların azalması, biyoçeşitliliğin azalmasına yol açabilir.